Formula 1'in 4. yarış haftasını Bahreyn'de geride bıraktık. Yine McLaren'ler üstün bir performans gösterdi diyebiliriz ama Lando Norris'in hem sıralama turlarında hem de yarışta büyük hataları vardı. Dolayısıyla biraz da programa böyle başlamak istiyorum. Bunun arkasında ne olabilir? Lando Norris'in biraz psikolojik bir etki altında kaldığını düşünüyorum. Aslında zaten kendisi de bunu biraz belirtti. Geçtiğimiz yıllara baktığımızda Norris avlayan pozisyonundaydı. Hatta avlayan pozisyonuna bile çok sık gelemiyordu. Yani 2021 Rusya Grand Prix'sinde bir anda kendisini önde bulmuştu aracın performansı ve müthiş sürüşüyle. Fakat son turda, son turlara yakın gelen yağmurda süreci yönetemedi ve takımdan gelen emirle hepinizin hatırlayacağı gibi lastik değiştirmek yerine devam etmeyi seçti. Baskı altında sürüşe henüz şampiyonluk mantalitesine hazır olmadığını o zaman göstermişti. Ama o zamandan bu zamana 4 sezon geçti ve geçen sezon Max Verstappen'in belası oldu adeta sezonun ortasından itibaren. Fakat bu sefer ciddi anlamda avlayan pozisyonundaydı. Şimdi Formula 1 pilotları için avlayan pozisyonunda olmakla avlanan pozisyonunda olmak arasında büyük fark var. Max Verstappen'den her yarışı kazanmasını bekliyorduk Red Bull'dayken ve geçen sezonun ortasından sonra bir anda Norris'in baskısının üzerinde hissetmeye başladı. Fakat bununla ne kadar iyi başa çıktığını hepimiz şahit olduk. Çünkü zaten o önceki yıllarda da Lewis Hamilton'la benzerini yaşamıştı. Avlanana da avlayana da hazır olduğunu mantalite olarak bize göstermişti zaten, uzun yıllardır da gösteriyor. Üst üste 4 şampiyonlukta zaten şans eseri değil. Fakat Norris'in bu sene için en büyük adaylardan biri gösterildiğini biliyoruz pilotlar şampiyonasında McLaren'in üstün performansıyla. Ama Piastri'nin de gösterdiği performans Norris'in üzerinde yavaş yavaş baskı yaratmaya başlamıştı. Zaten ilk yarışta Avustralya'da Piastri'nin ıslak zeminde kendi hatası olmasa Norris'i yakalama temposu olduğunu biliyorduk. İkinci yarışta Norris bunu zaten gösterdi ve yarışı aldı. Üçüncü yarışta kimsenin tahmin edemediği ama bizim bir önceki bölümde söylediğimiz üzere Max Verstappen müthiş bir sürüş gösterdi. Japonya'nın kralı olduğunu bir kez daha gösterdi. Ve Norris'in üzerinde de büyük bir baskı yarattı. Çünkü o andan itibaren Norris'in düşündüğü tek şey şuydu. Evet, en iyi araçtayım fakat Max gibi, Leclerc gibi, bugün olduğu gibi Russell gibi pilotlar ellerindeki araçın gelişimiyle beraber bize rakip olabilirler. Aynı zamanda da kimi pistlerde yetenekleriyle ve bizim aracımızın yeteneğinin uyuşmadığı durumlarda öne çıkarak puanları engelleyebilirler. Piastri de adaptabilitesiyle her pistte zaten müthiş bir performans gösteriyor. Bahreyn'in en büyük problemlerinden biri Norris'in sıkça antrenmanla yaşadığı problemleri göz önüne getirirseniz büyük rüzgar olması pistte ve her turda bu rüzgarın değişkenliğiyle beraber aracın dinamiğine uyum sağlamanız gerekiyor. Bu hafta sonu bunu en iyi yapan pilotlardan biri Piastri'ydi. Belki Gasly'yi sayabiliriz. Müthiş bir performans gösterdi. Leclerc öyle. Hamilton yarışın ilk stintinden itibaren tempoyu bulmuş gibiydi sıralamanın aksine. Fakat Norris zaten sıralama turunda yaptığı büyük hatayla beraber McLaren gibi hızlı bir araçla 6. sırada kalınca aslında sonrasında verdiği demeçte Beklemediğimiz şekilde kendisine yüklendi. Çünkü şampiyonluk mantalitesindeki pilotların zaman zaman böyle durumlarda ceza aldıkları durumda veya kırmızı bayrak altında sıralamada arkada kaldıkları durumda veya kendi hatalarıyla geriye düştükleri durumda büyük bir özgüvenle genellikle yarışta geri döneceğim dediğini görüyorduk. Şampiyonluk mantalitesindeki Hamilton'ın, Max'ın tüm geri dönüşleri de bu şekilde oldu. Fakat Norris aşırı şekilde özgüvensizdi. Hatta şöyle bir ifade kullandı. İlk kez Formula 1 aracı kullanıyormuş gibi hissediyorum. Dolayısıyla bu bölümde, yani bölümün ismini de zaten Norris'in psikolojik savaşı koymamızın nedeni bu. Yavaş yavaş Norris üzerinde baskının arttığını görüyoruz. Hepimiz görüyoruz. Sizler de görüyorsunuz. Sezonun geri kalanına nasıl yansıyacak bunu merak ediyoruz. Şimdi sezonun geri kalanı demişken en büyük etkenlerden bir tanesi tabii ki takımların araçlar üzerinde yaptığı geliştirmeler olacak. Ve bu hafta da Ferrari büyük bir değişimle geldi. Tabanını güncelledi. Performansa da etki ettiğini görüyoruz zaten. Yarış içerisinde yarış stratejisini iyi kullandılar. Güvenlik aracı arkasında iyi bir zamanlamayla gittiler. Bunun etkisi var. Leclerc'in yükselen bir performansı var ama görüyoruz ki tabanın da, taban güncellemesinin de araca büyük bir etkisi oldu. Ve önümüzdeki haftalarda yeni güncelleme yapmasalar dahi taban güncellemesinin getirdiği dinamikleri daha iyi anladıklarında araç ayarlarını da oturtarak daha da hızlanacaklarını öngörüyoruz. Mercedes dersek, Mercedes henüz bir geliştirme yapmadı ama hızını koruyor. Çok stabil bir sürüşü var. Antonelli yarış içerisinde biraz şanssızdı. Biraz da küçük hataları olduğu için gerilerde kaldı. Bu hafta puan getiremedi ama Russell'ın inanılmaz bir sürüşü vardı ve son turda Lando Norris'i arkasında tutarak kendisinden çok daha yavaş bir aracı çok iyi savunarak Norris'e aslında bir nevi bir psikolojik savaş daha açtı. Şimdi Norris Piastri ile olan rekabetiyle mi savaşacak? McLaren içerisinde Max'ın, Russell'ın veya Leclerc'in beklenmeyen her yarışta çıkabilecek performansıyla mı savaşacak? Bunu göreceğiz. Ama şampiyonluk istiyorsa Norris bir an önce mantalite olarak şampiyon mantalitesine geçmesi lazım. Sakinliğini koruması lazım. Bunu şu an gösterebilen pilotlardan bir tanesi pistte en büyük rakibi, takım arkadaşı Oscar Piastri. Sezonun geri kalanında takımların geliştirmeleri, araç üzerindeki geliştirmeleri nasıl etki edecek sezona hepimiz merak ediyorduk. Şu anda ilk 4 haftada anladık ki henüz takımlar kartlarını açmış değil. Stratejiler çok karışık. Fakat size şundan bahsetmek istiyorum. Bu rakamları ezberlemek çok mümkün olmadığı için biraz notlarıma bakarak size bu sene 2025 yılında hangi takımın ne kadar rüzgar tünelinde geliştirme hakkı olduğunu söyleyeceğim. Rüzgar tüneli kullanımında bildiğiniz gibi haklar bir önceki sezonda takımlar şampiyonasında nerede bitirdiğinize bağlı. Dolayısıyla en az rüzgar tüneli kullanım hakkı şu anda McLaren'de var. Bu da yaklaşık 224 deneme. En fazla deneme hakkı ise Sauber'de geçen sene son sırada bitirdiği için o da 368 deneme. Dolayısıyla ilk takımla son takım arasında ciddi bir deneme sayısında fark var. Şampiyonayı etkileyecek ve önümüzdeki sezonu da etkileyecek olan geliştirme haklarına baktığımızda daha az hakka sahip olan Ferrari, Red Bull ve Mercedes. Aston Martin ise 5. sırada ve 288 deneme hakkı var. Fakat sezonun şu bölümüne baktığımızda aslında geçen seneden bu yana bu hak Hakkı 2025 sezonu için kullanmamış, hatta kullanmayacak gibi de görünüyor. Baktığımızda demeçlerde de aynı şeyi görüyoruz. Mike Krack'in de demeçlerinde, Alonso'nun da demeçlerinde zor bir yıl olacağını söylüyorlar. Aklımıza şu soru geliyor. Aston Martin 2026'ya odaklanmışsa tamamen haklarını 2026 aracını geliştirmeye harcayarak Adrian Newey'nin de liderliğinde acaba ciddi bir yatırım mı yapacak oraya? Zaten rüzgar tüneli yaptırdıklarını biliyoruz kendilerine ait. Tesisleşme çalışması var, kadroları arttırma çalışması var. Büyük transferler yaptılar kafa kadrolara. Dolayısıyla Aston Martin bu seneyi çöpe atmış gibi görünüyor şimdiden. Ve bu sene muhtemelen bu yarışta da sonda tamamladılar gridi neredeyse. 18 ve 19. sıraya aldılar. Tamamen çöpe attılarsa takımlar şampiyonasında da 8. 9. ya da 7. tamamlayacaklar demek. Bu da 2026 içerisinde yine daha fazla rüzgar tüneli kullanım hakkı demek. Dolayısıyla Aston Martin tamamen 2026'ya odaklanmış görünüyor. McLaren üzerinde tehdit oluşturabilecek Mercedes ve Ferrari ise McLaren'den daha fazla geliştirme hakkı olduğunu zaten az önce paylaştık. Mercedes geçtiğimiz yılı sanki feda etmişti ve bu yılki performansından ve dayanıklılığından, sürüş stabilitesinden de anlıyoruz ki geçtiğimiz yıl tüm haklarını 2025 sezonuna biraz daha iyi bir araçla çıkmak için kullanmışlar. Ve basın demeçlerinden anladığımız kadarıyla da Mayıs ayında Emilia Romagna'da büyük çaplı bir paket getirmeyi düşünüyorlar. Dolayısıyla bu paket eğer etkili olursa aracın performansı üzerinde, Russell'ın da bu performansıyla birlikte McLaren'ler üzerinde daha büyük baskı yaratabilirler. Bunu heyecanla bekliyoruz. Diğer yandan Ferrari ise bu sezona zaten büyük değişikliklerle girmişti. Araç üzerinde yaptıkları büyük değişiklikler bir türlü oturmamıştı. Yani Hamilton'ın hem Mercedes'ten geçişiyle birlikte araca ve takıma alışma süreciyle beraber Leclerc'in de yeni araçla birlikte bir alışma sürecini gördük ilk 3 haftada. Bugünse güncellenen tabanla birlikte Ferrari biraz daha hızlanmış görüyoruz. Ve muhtemeldir ki böyle bir ortamı yakaladıktan sonra Ferrari sezonun ilerleyen döneminde daha büyük güncellemelere de imza atacak. Peki McLaren neden bekliyor? Çünkü zaten hızlı bir araca sahipler. Rakiplerinin hamlelerini görmeden az sayıdaki deneme haklarını 2025 sezonuna harcamak istemeyebilirler. 2026'ya odaklanmak isteyebilirler. Dolayısıyla McLaren'in ilk 5-6 haftada nereye odaklanacağına karar vereceğini düşünüyoruz. Ve 5. haftadan sonra özellikle Suudi Arabistan yarışından önce alacakları datalarla bu konuyu tartışmaya başlayacaklardır muhtemelen. Şampiyonluk şansı en yüksek takım hala McLaren tabii ki. Sezonun başında bu kadar hızlı olarak, ama unutmayalım ki geçen senede sezonun neredeyse ikinci yarısına kadar Red Bull'un büyük üstünlüğü ve dominasyonu varken ikinci yarıda McLaren'ın büyük atağını gördük. Pilotlar şampiyonasında bile son yarışlara kadar büyük bir heyecan yarattılar ve takımlar şampiyonasında Red Bull'u geride bırakarak da şampiyon olmayı başardılar. Dolayısıyla 2025 sezonu pilotlar arasındaki kapışma, takımlar arasındaki kapışmayla beraber bütçe ve gelişim haklarını nasıl kullanacaklarını izlemek açısından bizim için Formula 1 takip edenler için belki de son 10 yılın en enteresan sezonlarından biri olacak gibi geliyor. Aklınıza tabii ki 2021 geçişi gelebilir. Orada Max Verstappen Hamilton kapışması gelebilir. Umuyorum Pilotlar Şampiyonası'nda da Takımlar Şampiyonası'nda da son haftaya kadar bir rekabet ve strateji savaşlarını görmeye devam ederiz. Biz yarış sonrasında hemen sizlere ulaşmak için program çekiyoruz ve yarış haftasını konuşuyoruz genel olarak. Formatı bu şekilde oturtmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yarışı konuşmadan önce antrenmanlarda ne yaşandı ve bunun çıktıları nedir bunu da konuşmaya çalışıyoruz. Öncelikle antrenman seansında ve yarışta da dikkat çeken şey şuydu. Red Bull'lar çok yavaştı. Red Bull Racing de çok yavaştı. Aynı tasarım anlayışını kullanan iki takımın da 4 pilotun da yavaş olması, Max'ın biraz kendi performansıyla öne çıkması bizi tabii bu pistte uyum konusunda düşündürdü ama Red Bull'daki sorunu da anlamaya çalıştık bütün hafta sonu boyunca. Max'ın radyo konuşmalarından hem antrenman turlarında hem sıralama hem yarış turlarında frenle ilgili bir problem olduğunu anladık. Yorumum şu, konuşulanlar da şunlar. Bir önceki programımızda Bahreyn'de soğutma problemleri yaşayan takımların geride kalacağını söylemiştik zaten performans olarak. Birçok takım da motor soğutmalarını büyüterek geldiler zaten Bahreyn'e. Ama Red Bull'un frenle ilgili sorunu bize şunu düşündürdü. Nedir bu fren sistemi? Öncelikle fren sistemi bizim fren diski dediğimiz diskleri sıkıştıran kaliperlerden oluşuyor. Yani özeti bu. Ama bu kaliperin 3 önemli noktası var. Bir tanesi hidrolik sıvısı. Geçtiğimiz yıllarda 99'da Schumacher'in yaşadığı büyük bir kaza vardı. Orada hidrolik sıvı sistemi içerisine giren bir hava kabarcığı fren üzerinde, kaliper üzerinde sıkışma yaptığı için hidrolik sıvısının boşa çıkmasıyla fren tutmamıştı ve Schumacher duvara uçmuştu. Zaten bu yarıştan sonra FIA bir kural değişikliği yaparak o kaliperlerde ventil kullandırmaya başladı. Şimdi bu bir etken ama bu ventille beraber bu riski dışarı atmış oluyoruz. Dolayısıyla aradığımız cevap bu değil. Kaliperler üzerinde ikinci bir etki ise dizaynı. Her takımın farklı bir kaliper dizaynı var fakat aynı üretici tarafından üretiliyor. Red Bull'un dizaynı da diğerlerinden farklı ve iki takımda da aynı dizaynı kullanıyor diyebiliriz. Bu arada tasarımlar herkese açık. Takımlar birbirinin tasarımını görebiliyor. Bazı takımlar soğutma sistemine odaklanıyorlar. Bu da daha fazla kanal demek kaliper üzerinde. Ama bu da şöyle bir dezavantaj yaratıyor. Daha sert bir kaliper elde ediyorsunuz ve daha ağır bir kaliper elde ediyorsunuz. Max'ın sürüşüne göre ayarlandığını bildiğimiz bir araçta bu dezavantaj. Dolayısıyla muhtemelen Red Bull'un kaliper sisteminde bir soğutma problemi yaşandı hafta boyunca. 4 araçta da bunun yaşanması zaten benim yorumumca bunu ifade ediyor. Başka sorun yaşayan takımlar yok muydu? Vardı tabii ki ama çok iyi olan takımlar da vardı bu piste uyan yarışta. Alpine gibi. Pierre Gasly'nin performansını kesinlikle ve kesinlikle takdir etmek lazım ama Jack Doohan'ın da henüz 4. yarışında iyi bir performans göstermesi bize takımda araç üzerinde bir şeylerin Bahreyn'e daha iyi uyduğunu ve ayarların çok iyi oturduğuna işaret etti. Yarışın hemen başında Norris'in kalkıştaki hatası tabii hem Norris'in üzerindeki baskıyı arttırdı hem de Mercedesler için bir avantaj getirdi. Ferrari için de bir avantaj getirdi aslında. Ferrari zaten farklı bir stratejiyle başlamıştı. Gerçi stratejileri konuşursak tüm takımlar farklı lastik kombinasyonlarını yansıttılar. Bu da yarışı bizim için daha da heyecanlı hale getiren bir şeydi. Çok fazla geçişin olduğu bir yarıştı. Özellikle birinci virajda hem Rüzgarın etkisiyle hem de frenaj noktasında pilotların zorlandıklarını gördük. Antrenman turlarında çok fazla pist dışına çıkma görmüştük. Yarışa bu da yansıdı. Max ve Norris de dahil olmak üzere uyarı aldılar zaten pist limitlerini aşmakla ilgili. Norris'in son turda Russell'ı çok fazla zorlayamaması da biraz da muhtemel gelebilecek cezayla ilgiliydi sanırım. Ama Russell da mükemmel savundu. Hamilton'a gelirsek Hamilton yarış içerisinde stratejiyle beraber iyi bir performans gösterdi ama Ferrari'de yine anlayamadığımız şey çok erken bir şekilde sert lastiklerin bu pistte çalışmadığını görmelerine rağmen stratejide neden tekrar sert lastiği seçmiş olmalarıydı. Leclerc de Hamilton'da bu konuda biraz söylendiler. Ama tabii ki iki stint üst üste orta yumuşak lastik kullanınca ya yumuşak lastikle çıkıp Russell gibi lastiği yönetmeyi seçmeleri gerekiyordu ya da serte geçip arkalarından gelen Norris ve diğer zorlayabilecek takımlara karşı da bir avantaj elde etmeye gidiyorlardı. Daha sert lastiklerle. Ferrari'nin bu seçimi biraz tabii Leclerc'in podyumuna mı mal oldu yoksa diğer seçimi yapsalardı Leclerc yine de savunabilir miydi Norris'i? Orayı bilmiyoruz ama şu bir gerçek ki Bahreyn'de Norris Leclerc, Leclerc Russell, Norris Russell kapışmalarını görmek bizler için mükemmeldi. Oscar Piastri'ye gelince bileğinin hakkıyla kazanılmış bir yarıştır diyebiliriz. Hatasız bir hafta sonu. Dolayısıyla en başta da bahsettiğim gibi Piastri'nin bu performansı, bu soğukkanlılığı şampiyonluk yolunda Norris üzerinde daha da baskı arttıracak. Suudi Arabistan'ın önemi daha da arttı. Eğer Lando Norris Suudi Arabistan'da çok özgüvenli ve yarışı kazandıracak performansı ortaya koyamazsa bir nebze Piastri'ye dönecek oklar diyebiliriz. Kalan yarışları biz de merakla bekleyeceğiz ama bölüm boyunca bahsettiğim gibi teknik geliştirmeler, güncellemeler, pilotların psikolojisi, bunları nasıl yönetecekleri, av olma, avcı olma durumlarında soğukkanlılıkları koruyup koruyamayacakları sezon boyunca en büyük etki olacak. Ve Bahreyn'de kapanışa geçerken en sona bıraktığımız bizleri gerçekten mutlu eden bir performans daha vardı. Ocon'un ve Bearman'ın inanılmaz performansı. Haas'ın gerçekten pist üzerinde doğru zamanlamayı, doğru stratejiyi tutturarak biraz da güvenlik aracı arkasındaki şansla beraber Bearman'ın 20. başlayıp 10. bitirdiği yarışı 1 puan ve Ocon'un 14. başlayıp 8. sırada puanlar getirdiği muhteşem bir yarış diyebiliriz Haas için. Haas Suzuka'da da güzel bir performans göstermişti. Toyota teknik yardımıyla beraber getirecekleri güncellemeler işe yarayacak gibi görünüyor. Bu arada Haas, Ferrari'nin geçtiğimiz yıl kullandığı ön tarafı yani burun tarafını da kullanıyor ve süspansiyonları kullanıyor. Bu da araç üzerinde büyük bir etki yaratmış gibi görünüyor. Peki bu hafta çaylakları değerlendirmek gerekirse kısaca ne diyebiliriz? Az önce bahsettiğim gibi Oliver Bearman herhalde en büyük etkiyi yaptı. Antonelli yarışa çok iyi başlamıştı. Çok cesur geçişler gördük. Sainz'i geçişi, sonrasındaki atağı aşırı agresif bir kullanımı vardı. Bize büyük heyecan yaşattı. Ama sonrasında pit çıkışında trafikte kaldı. Güvenlik aracı etkisi vesaire derken maalesef puan alamadı bu hafta Antonelli. Hadjar araçtan da performans alamadı. Kendisi de zaten hem sıralamada hem yarışta çok sıkıntılı görünüyordu. Bortoleto arkalarda rutin sürüşünü devam ettiriyor.
Öğrenmeye devam ediyor. Zaten kendisi hakkında yorumlar da böyle. Çok fazla zorladığını düşünmüyorum. Ama Sauber'in gelişimiyle birlikte Bortoleto'dan seneye Hülkenberg'in yanında iyi bir ikinci pilot görebiliriz. Eğer Audi iyi bir araç verirse. Dolayısıyla bu haftaya baktığımızda en iyi çaylak bence Oliver Bearman'dı. En iyi performans dersek de ben Leclerc derim. Elinden geleni yaptı ön tarafta Ferrari ile ve Lando Norris'e geçildi ama bu biraz araç etkisi. Russell'ı da yabana atmamak lazım. Müthiş bir podyum. Norris'i de arkada tutarak aslında bir nevi şampiyonada gerilimi arttırmaya devam ediyor Russell. Suudi Arabistan Grand Prix'si ise bizim için en heyecan verici yarışlardan biri olacak sanırım. Amerika'ya geçmeden önce takvimin en zor pistlerinden bir tanesi. Pilotlar için oldukça kırmızı bayrak riski altında yarışmaları gereken, hatta güvenlik aracı riski nedeniyle de stratejileri de etkileyebilecek bir yarış. Ve unutmayalım ki bu yıl Suudi Arabistan'da 6 çaylakla yarışacağız. Geçtiğimiz yıllarda çok deneyimli pilotların bile Suudi Arabistan'da büyük kazalarını hatırlıyoruz ki çaylakların olduğu bir yarışta zannediyorum güvenlik aracını birkaç kez göreceğiz. Bu da bütün gidişatı etkileyebilir. McLaren'ler hızlı ve önde olsalar dahi ki pistin özellikleri gereği McLaren'i zorlayacağını düşünüyorum bir iki takımın. Özellikle Ferrari ve Mercedes burada biraz öne çıkabilir. Dolayısıyla Max'ın da güvenlik aracı arkasında tehlike yaratabileceği bir yarış. Heyecan devam edecek sezonda. Umuyorum çok daha heyecanlı yarışlar izlemeye başlayacağız. Özellikle Avrupa'ya geçtikten sonra Mayıs ayı itibariyle sezon boyunca haftalık olarak görüşlerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.